Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir E T S videosuyla daha karşınızdayım. Yolculuğumuz devam ediyor. Sabah yolculuğu var bugün. Sabah sekiz otuz yedi saat. Ve Almanya'ya doğru, tekrardan Almanya'ya doğru bir yolculuğumuz var. Bakalım bu yolculukta bizi neler bekliyor. Yükümü unuttum, ne götürdüğümü unuttum ama <clears throat> on altı tonluk bir yük, yani yükümüz ağır. dokuz yüz yirmi kilometremiz kaldı. Uzun bir sefer. Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz. Trafik de yok zaten. Evet. Buradan sağa doğru geçeceğiz. Oradan bayağı bir düz, düz, de-, düz devam edeceğiz galiba. Buradan bayağı bir düz devam etmemiz gerekiyor. Peki sol şeride geçiyoruz. Sağdan devam etmeyeceğimiz için. Yo, sağa da geçebiliriz. Yine bir gişe. Gişelerden bıktım usandım artık, sürekli gişe, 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 gişe. Yeter daha. Girelim bakalım gişeye. on euromuzu ödedik. Devam ediyoruz. Yakıtımız full. Yorgunluk seviyesi yok. Yavaş yavaş devam ediyoruz yolumuza. Türkiye modu ve otobüs modunu bir yüklesem İnanılmaz mutlu olacağım da bir türlü yapamıyorum onu. Daha doğrusu bu işlerde biraz maalesef cahil olduğumdan dolayı Umarım üstüme doğru sürmez. Derken üstüme doğru süreceğini anladım. Hemen sol şeride geçeyim. Durmuyorlar arkadaşlar. Yani önüme kırmayı çok seviyor bu arabalar. Şimdi de hudut kontrolü. Yine duracağız. Hadi git işte ya. Hudut kontrolüne girelim ben. Yanlış girdik. Buradan geçecektik. Buradan hudut kontrolüne giriyoruz. Evrağımız kontrol ediliyor. Her şey usulüne uygun. Hayırlı yolculuklar diliyorlar bize. Evet, burada bayağı bir bekleyeceğiz gibi gözüküyor. Derken tır ileri gitti. Hemen biz de onun peşine. Ya arkadaşım niye böyle saçma sapan hareketler yapıyorsunuz? yüzde beş hasar oluştu sizin yüzünüzden ya. Niye durduk yere adamın önüne kırıyorsun ki? Bahsettiğim bu işte arkadaşlar. Durduk yere gördüğünüz adamın önüne kırdı, adam durdu, çarptı. Tırı yaptırmam gerekecek şimdi. Neyse, yüzde beş hasardan çok bir sıkıntı olmaz da. Yükü teslim ettikten sonra yaptırayım ben onu. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Yeni bir E T S videosunda daha görüşmek dileğiyle. Park ettik tırımızı. El frenini çektik. Motoru kapattık. Yeni bir E T S videosunda daha görüşmek dileğiyle. Bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.